Yıldıray Çiçek, evlere şenlik CHP'li hukukçu Ersan Şen. Ekranlarımızın evlere şenlik yorumcusu. Ekranlarda konuşurken sergilediği mimik hareketleri, bağıra çağıra konuşmaları ve gülüşleriyle kendini çok renkli bir kişilik yapmaya yetiyor. Ersan Şen'i özellikle 2019 yerel seçimleri öncesi ekranlardan düzenli takip etmeye, dikkatli dinlemeye başladım. Bu süreçte gemisinin rotasını CHP ve ittifak ortaklarını savunmaya kırdı. Yapamaz mı? Elbette yapar. İstediğini savunabilir, istediğini eleştirebilir. Demokrasi ve özgürlük zaten bunu gerektiriyor. Şimdi ben de bu demokrasi ve özgürlük çerçevesinde onu eleştireceğim. Ersan Şen'i beraber katıldıkları programda kendisi de hukukçu olan Rezan Epözdemir şöyle tarif etmişti. Bir hukukçu ve yurttaş olarak şunu değerlendirebiliriz. Faizi, dalgalı kuru, enflasyonun topluma olan yansımasını sosyolojik açıdan değerlendirebiliriz. Bakıyoruz, Türkiye'deki yazılı ve görsel basında gelişmeler hakkında son dönem ekrana çıkan arkadaşlarımız. Kuzey Deniz Saha Komutanlığı'nı değerlendiriyor. Sondaj çalışmalarını değerlendiriyor. Deprem değerlendiriyor. Finans değerlendiriyor. Ekonomi konuşuyor. Gregorik kanununu anlatıyor. Uluslararası siyaset bilimiyle ilgili hoyratça değerlendirmeler yapıyor. Diplomatik ilişkilerden bahsediyor. Yani her şeye loplar. Türedi son dönemde her konuda uzman, her şeyi kendisinin bildiğini iddia eden akademik, bilimsel değerlendirme yapan arkadaşlar var. Bu sözlere çok bozulan Ersan Şen çok sinirlenmiş ve Rezan Epözdemir'i ben senin abinim, düzgün konuş sözleriyle uyarmıştı. Ersan Şen her şeyi bilen gibi yaparak bildikleri ve bilmedikleriyle de CHP'ye hizmet etmeye çalışmaktadır. Ersan Şen'i düzenli takip ettiğim süreçte gördüğüm en büyük özelliği kurnazlık yaparak CHP'nin mevcut ihanetlerini özenle gizlemeye çalışması olduğundan farklı göstermeye çalışması. Sürekli hukuk kavramları üzerinden cambaza bak oynaması ve sıkıştığı yerde de geçmişte AKP şunları yaptı diyerek CHP'nin ihanetlerini meşrulaştırmaya ve normalleştirmeye çalışması olmuştur. Oysa Ersan Şen'e dün birileri dünün güneşiyle bugünün çamaşırı kurumaz atasözünü hatırlatmalı. Ersan Şen'in katıldığı programlarda CHP, YPG, CHP, PKK, CHP, HDP ilişkisi tartışıldığında Ersan Şen'in göz bebekleri anında büyüyor. Ve günümüz tartışılmasın diye hemen geçmişte bu iktidar zamanında yaşananlara zihinlerde perde indirmeye çalışıyor.
Geçtiğimiz senelerde Ersan Şen'le ilgili şu tweetleri atmıştım. Ersan Şen, geçmişin yanlışlarından, ihanetlerinden bol bol mutluluk atıyorsun da niçin günümüzdeki CHP'nin PKK, PYD, YPG ilişkileriyle ilgili hiçbir yorum yapmıyorsun? Yerel seçimlerden bu yana CHP'nin ihanetlerini gizlemek için girmediğin kılık kalmadı. Hukukçuluğun artık lekeli. 1 Ekim 2021. Ersan Şen, Atatürk'e hakaret eden imama coşkulu, hiddetli, bağıran, çağıran her cümleyi kurdu. Ama Atatürk'ün emaneti Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkmaya çalışan, Atatürk heykellerini yakan PKK'lı alçaklara artık süt dökmüş kedi oldu. Ve artık tek işi CHP-PKK ilişkisini normalleştirmek. 9 Haziran 2021. Ersan Şen yenilenen senin karakterin oldu bu süreçte. Öyle çıkıp da yok Atatürk yok Cumhuriyet değerlerinin masallarıyla herkesi aldattın. Bir gün olsun CHP ve İYİ Parti'nin PKK ilişkilerine tepki göstermedin. Bir gün olsun bunların ihanetlerine yorum getirmedin. Yazıklar olsun. 21 Mayıs 2021. CHP'nin yeni, güncel PYD ve YPG ilişkisi konuşuluyor. Başta Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere ve CHP kadrosunun PYD-YPG'yi sahiplenmesi Ersan Şen, AKP'nin geçmişte de PYD-YPG ilişkilerinden örnek vererek kapatmaya çalışıyor. Oysa doğru cümlesi geçmişte AKP hükümetinin de YPG, PYD konusunda yanlış adımları oldu. Ama 2016 yılından itibaren YPG, PYD terör örgütlerine karşı büyük mücadele veriyor. Atatürk'ün mirası CHP'yi yöneten Kemal Kılıçdaroğlu nasıl oluyor da YPG terör örgütü değil, vatanı kurtarmak için örgütlenmiş bir oluşum ve Türkiye'nin beka problemi yok, YPG bize saldırmaz diyebiliyor şeklinde olması gerekirken özenle CHP-YPG ilişkisini gizlemeye çalışıyor. Sırf Afrin'de 4600 YPG'li terörist temizlenmiş. Son 7 yılda toplam 35 bin teröristi öldürme mücadelesini göstermiş hükümetin geçmişteki yanlışı üzerinden şu an PKK, YPG, PYD ilişkisini kesintisiz sürdüren CHP aklanabilir mi? Kaldı ki başbakanken Kobani'ye selam olsun diyen aynı gün Salih Müslim'i Türkiye'ye getiriyoruz. Bakın kaç jet arka arkaya. Bir anlamda da meşru görüyorum seni diyoruz diyerek PYD'yi meşru gören Ahmet Davutoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ortak noktalarda benzerliklerimiz %99 denilerek 6 artı HDP masasına alınmış birisidir. Ersan Şen tartışmalarda sürekli AKP hükümeti çözüm süreci yaptı diyor. Şu an en kararlı silahlı mücadeleyi veren de AK Parti hükümeti ortadayken bol bol PKK açılımı yapan CHP'yi geçmişin yanlışlarıyla kurtarmaya çalışıyor.
Ersan Şen 2019-2022 arası hep bu kurnaz propagandayı yaptı. Bu yazıyı da Ersan Şen'i şu an Habertürk ekranlarında izleyerek yazıyorum. Ama biraz önce de çok bilmiş bir edayla İYİ Parti'yi aklamaya çalışan İYİ Parti HDP ile yan yana gelir mi? Bu mümkün mü sorusunu sordu. Mimikleriyle de gelmez duruşu sergiliyor. Sözde AK Parti iktidarını savuran Faruk Özsoy da gelmez diyor. Yerel seçimlerde Adana, İstanbul, İzmir, Ankara, Antalya, Mersin, daha birçok yerde CHP'nin adaylarını desteklemek için HDP ile nasıl yan yana geldiler ki? İYİ Parti'nin desteklediği CHP belediye başkanlarının hepsi seçimi kazanınca niye HDP'ye teşekkür etti o halde? Meral Akşener'in İYİ Parti, HDP ile anayasa taslaklarını hazırlamak için niçin yan yana geldi Ersan Şen? Biz de anayasa hazırlık çalışmalarına HDP, CHP, İYİ Parti ve Saadet Partisi katıldı diyen CHP'li milletvekili İbrahim Kaboğlu'nun yalancısıyız. Ersan Şen, yoksa İYİ Parti adına sen mi katıldın bu toplantılara? Ersan Şen 6 artı HDP Cumhurbaşkanı adayı arayışındayken CHP'nin içinde de safını değiştirip Mansur Yavaşçı oldu. Özellikle son aylarda Kemal Kılıçdaroğlu'nu gömmen, Mansur Yavaş'ı göklere çıkaran konuşmalar yapmakta. İzlediğim bu programda da aynısını yaptı. Ersan Şen yargıladığı bir dava için mahkemede verdiği ifadede niçin avukatlık sözleşmesi yapmadığını, karşı taraf firma olduğu için makbuz kesildiğinde 300 bin doları vergiye gidiyor. Bu sebeple senet imzaladı şeklinde itiraf ederek vergi kaçırdığını da beyan etmiş Mansur Yavaş'ı. Destekleyerek de. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.